Merhaba sevgili çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bu videomuzda toplamı tahmin etme ve zihinden toplama konusunu işleyeceğiz.
Hazırsak hemen başlıyoruz.
Yuvarlama yaparak toplamı tahmin etme konusuyla başlayalım sevgili çocuklar. Yuvarlama yaparken neye dikkat ediyorduk? Birler basamağı 1, 2, 3, 4 olanlar kendi onluğuna, yani içinde olduğu onluğa, 5, 6, 7, 8, 9 olanlar bir sonraki onluğa yuvarlanıyordu. Şimdi ona göre işlemlerimizi yapalım. 121 birler basamağına baktık. 1. 1 olduğu için kendi onluğunda kalacak. Yani sayımızı 120'ye yuvarlayacağız sevgili çocuklar. Diğer sayımız 245. Birler basamağı 5. 5 olunca ne yapıyorduk? Bir sonraki onluğa yuvarlıyorduk. Onu da yazıyoruz. 250. Sayılarımızı yuvarladık. Şimdi işlemlerimizi tamamlayalım. Önce gerçek işlemi yapalım. 1, 5 daha 6 eder. 2, 4 daha 6 eder. 1, 2 daha 3 eder sevgili çocuklar. Gerçek sonucumuz 366. Tahmini sonucumuzu bulalım. 0, 0 daha 0, 2, 5 daha 7, 1, 2 daha 3. Tahmini sonucumuz da 370. Şimdi gerçek sonucumuz ile tahmini sonucumuz arasındaki farkı bulalım sevgili çocuklar. Hangisi büyükse onu üste yazıyoruz. 370'ten 366'yı çıkaracağız sevgili çocuklar. Sıfırdan 6 çıkmaz. Komşudan bir onluk aldık. Burası 6 kaldı. Burası 10 oldu sevgili çocuklar. 10'dan 6 çıkınca 4 kalır. 6'dan 6 çıkınca 0. 3'ten 3 çıkınca 0. Gerçek sonuç ile tahmini sonucumuz arasındaki fark 4'tür.
Hemen bununla ilgili bir örnek daha çözelim. 617'nin çocuklar en yakın onluğunu bulmak için nereye bakıyoruz? Birler basamağına. Birler basamağında kaç var? 7 var. 7 olduğu için bir sonraki onluğa yuvarlanmalı. Kendi onluğu 10 olduğu için bir sonraki onluğu 20, yani 620. 356'nın birler basamağında 6 var. Bu da bir sonraki onluğa yuvarlanmalı. Yani 360'a. Onu da yuvarladık. Şimdi gerçek işlem sonucumuzu bulalım. 7, 6 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 1, 5 daha 6. 1 de elde var 7. 6, 3 daha 9.
Tahmin sonucumuzu bulalım. 0, 0 daha 0, 2, 6 daha 8, 6, 3 daha 9. Şimdi tahminimizle işlem sonucumuzun arasındaki farkı bulalım çocuklar. Büyük sayıyı yukarı yazıyoruz. Küçük sayıyı altına yazdık ve çıkarma işlemimizi yapalım. 0'dan 3 çıkmaz. Hemen komşudan bir onluk istiyoruz. Burası 7 oldu. 10'dan 3 çıkarsa 7 kalır. 7'den 7 çıkarsa 0. 9'dan 9 çıkarsa 0. Yani gerçek sonucumuzla tahmini sonucumuzun arasındaki farkı 7 bulmuş olduk. Yuvarlama yaparak tahmin etmeyi öğrendik çocuklar. Şimdi de basamak değerlerini bularak toplamı tahmin etmeyi öğreneceğiz.
Bu konumuzda sevgili çocuklar basamak değerlerini hesaplarken birler basamağının basamak değerlerini görmezden geleceğiz. Diğer basamakların basamak değerlerini bulacağız. Burada bir örneğimiz var. Önce bir örneğimizi inceleyelim. 324 sayısında onlar ve yüzler basamağının basamak değerlerini bulalım. Yüzler basamağındaki rakamımız 3 olduğu için basamak değeri 300. Onlar basamağındaki rakamımız 2 olduğu için buradaki sayımızın basamak değeri 20'dir. Aynısı 216 için de geçerli. Onu da yazdık. Sonra onlar basamağı kendi arasında toplanıyor. Yüzler basamağı kendi arasında toplanıyor ve tahmini sonuç olarak buraya yazılıyor sevgili çocuklar. Gerçek işlemimizde yazıp buraya yazdıktan sonra da karşılaştırma istiyorsanız yapabilirsiniz. Şimdi bu örneğimizi beraber çözelim. Sayımız 176. Basamak değerlerini ayıralım. Birler basamağını görmezden geliyoruz. Yüzler basamağındaki rakamımız 1 olduğu için basamak değeri kaçtır? 100'dür. Onlar basamağındaki rakamımız 7 olduğu için basamak değeri 70'tir. Buradaki sayımızı da aynı şekilde yaparsak yüzler basamağındaki sayımız 5 olduğu için basamak değerimiz 500'dür. Buradaki 5 biraz kaydı çocuklar. Onlar basamağındaki rakamımız 6 olduğu için onun da basamak değeri 60'tır. Şimdi onlukları kendi arasında topluyoruz. Yüzlükleri kendi arasında topluyoruz. 0, 0 daha 0, 7, 6 daha 13. Şimdi buraya yazdık. Araya bir artı işareti koyduk sevgili çocuklar. 100 ile 500'ü toplarsak ne yapar? 600 yapar. Çocuklar bir yüzümüz de burada var ya. Bu yüzümüzü de yüzlüğe ekliyoruz. Ne oluyor o zaman? 700 oluyor. Burada ne kaldı? Onluk olarak 30 kaldı. Burayı da toplarsak sonucumuz 730 eder. Gerçek sonucu da bulacak olursak 6, 3 daha 9 eder. 7, 6 daha 13. 13'ün 3'ü elde var 1. 1, 5 daha 6. 1 de elde vardı 7 sevgili çocuklar. Gerçek sonuç 739. Tahmini sonucumuz 730.
Gerçek sonucumuz ile tahmini sonucumuz arasındaki fark ise 9'dur sevgili çocuklar. İşlemi zihinden yapabilirsiniz.
İşlemlerimize devam ediyoruz çocuklar. Ne yapıyoruz? Birler basamağını görmezden geliyoruz. 453 sayısının yüzler basamağında 4 var. Basamak değeri 400. Onlar basamağında da 5 olduğu için onun da basamak değeri 50'dir. 192 sayısının yüzler basamağında 1 var. Basamak değeri 100. Onlar basamağında da 9 var. Basamak değeri 90. Şimdi burayı kendi arasında toplayalım. 0, 0 daha 0, 5, 9 daha 14. Artımızı koyalım. 400, 100 daha 500 eder çocuklar. 500 ile 140'ı toplarsak zihinden 640 buluruz. Şimdi gerçek işlem sonucumuzu yapalım. Burada 3 vardı. 2 ile toplarsak 5 eder. 5, 9 daha 14. Elde var 1. 4, 1 daha 5. 1 de elde 6. Gerçek işlem sonucumuz 645. Tahmini sonucumuz kaçtı? 640. Zihinden bulalım. 645 ile 640'ın farkı 5'tir çocuklar. Yani gerçek işlemle tahmini sonucumuzu karşılaştırdığımız zaman 5 buluruz. Yazdığımız 5 görünmemiş çocuklar. Hemen kağıdımızı biraz yukarı kaldırdık. Bu şekilde. Son işlemimize bakalım. 521 ve 328 sayıları. 521'in yüzler basamağında 5 var. 5'in de basamak değeri 5 tane 100 yani 500'dür. Onlar basamağında 2 var. 2 tane 10 20. 328'in yüzler basamağında 3 rakamı var. Basamak değeri 300'dür. Onlar basamağında 2 var. Basamak değeri onun da 20. Burayı toplayalım önce. 20, 20 daha 40. 500, 300 daha 800. Çünkü 5, 3 daha 8 eder çocuklar. 800. Artımızı da koyalım. 800 ile 40'ı toplarsak 840. Tahmini sonucumuz 840. Şimdi gerçek işlem sonucumuzu bulalım. 1, 8 daha 9, 2, 2 daha 4, 5, 3 daha 8. Gerçek sonucumuz 849. Tahmini sonucumuz da 840'tı. İkisini karşılaştırırsak aradaki fark 9'dur çocuklar. Onu da buraya yazmış olalım.
Birlikte sayı çiftlerini kullanarak toplamı tahmin etme konusunda işleyelim. Şimdi sevgili çocuklar burada bir 60 var, bir de 78 sayımız var. 78 sayısının içerisinde 60 var mı? Var. Ne olacak çocuklar? Bunun 60'ını alıyorum. Buraya yazıyorum. Bu kutucuğumuzun içerisine yazdım. Buradaki 60'ımızı da yazdım. Araya da işlemimiz neydi? Toplama. Toplamanın işlemini de koydum. Şimdi burada 60'ı alınca bize kaç kalacak biliyor musunuz çocuklar? 18 kalacak. Şimdi burada sayı çiftimizi oluşturduk. 60 60 daha kaç eder? Hemen söylediğinizi duyar gibiyim. 120 eder. 18'i de buraya yazdık. Bu iki sayımızı da kendi arasında topladığımız zaman 8 0 daha 8, 1 2 daha 3, 1'i de buraya yazdık. 138. Sayı çiftlerini kullanarak toplamı tahmin etme bu şekilde yapılıyor sevgili çocuklar.
Şimdi sevgili çocuklar, burada görmüş olduğunuz işlemleri zihinden yapmayı öğreneceğiz. Önce 28 ve 34 ile başlayalım. Normalde çocuklar zihinden işlemler adı üzerinde kalem ve kağıt kullanmadan zihinden yapılır. Ama biz burada sizler daha iyi öğrenin diye nasıl yapıldığını göstermek için kalem kullanacağız. Büyük olan sayıyı buraya yazdık. Öbür sayımızın da onluklarını yanına yazıp topluyoruz çocuklar. 34 ile 20'yi toplarsak 54 olur. Bu sayının onluğunu kullandığımız için geriye kalan birliğini de burada bulduğumuz sayının üzerine ekliyoruz. 54 ile 8'i topladığımızda 62'yi buluruz. Şimdi bu örneğimizi de çözelim. Büyük olan sayımız hangisi? 60. 60'ı yazdık. Öbür sayımızın onluğu kaç çocuklar? 4. 4 onluk 40 eder. Önce bunları topluyoruz. 60, 40 daha 100 ediyor. Daha sonra bulduğumuz bu sonucun üzerine buradaki sayımızın birliğini ekliyoruz. 103 daha 103 eder.
Zihinden toplamada diğer bir yöntemimiz ise onlukları kendi arasında topluyoruz, birlikleri kendi arasında. Nasıl mı? Onlukların altına nokta koydum sevgili çocuklar. Bir onluk burada, 5 onluk burada. Toplam kaç onluk eder? 6 onluk eder değil mi? 6 onluk. Peki 6 onluğumuz kaç eder? 60. Birlikleri de kendi arasında topluyorum. Onların altını çiziyorum çocuklar. 7, bir daha kaç eder? 8 eder. Sonra bulduğumuz onluklar ile birliklerini topluyoruz. Cevabımız 68. Buraya da yazalım sevgili çocuklar. Bir örnek daha çözelim. Onlukların altına nokta koydum. 9, 7 daha kaç eder? 16 eder. 16 onluk. 16'dan onluğumuz kaç eder sevgili çocuklar? 160 eder. Yazdım. Birliklerin altını çiziyorum. 2 birlik, 1 birlik de burada kaç yapar? 3 birlik yapar. Yani 3 eder. Sayılarımızı toplarsak sonucumuzu 163 buluruz sevgili çocuklar.
Böylece videomuzun sonuna geldik çocuklar.
Evde tekrar yapmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.